Doğa ile sohbetlerde bir gün toprak kapıyı çalar. Toprak nedir bilir misin Ünal? Benden gelirsin, tekrar bana dönersin. Benim içimdekilerden çekinirsin. Benim içimde yaşayanlar, böceklerim, içimde tuttuklarım, her bir tanesinden çoğunuz korkarsınız. Hani hepiniz diyeceğim de birçoğunuz korkarsınız. Çekinirsiniz toprağın içinde olmaktan, toprak olmaktan. Ham maddeniz oysa ki benim. Benim içine koyduklarınız önce benle bir olur. O tohumu alır, karanlığımın içerisinde kucaklar ve o karanlıkla örterim. O karanlığın içinden, karanlıktan bir ışık doğururum. Dönüştürürüm, dönüşür ve doğayı, hayatı var eder. Benden büyür, toprağın içinde büyür bildiklerim. Peki toprak nedir? Toprak kadındır. Kadın da ona verilenleri, ona ekilenleri, sunulanları alır ve yansıtır. Tıpkı bir ay gibi. Ne ekersen bir kadında onu biçersin. Aynı benim gibi, toprak gibi. Toprağa ne ektin ki ne biçeceksin? Bir kadına, bir dişiye ne ektin ki onu versin? Güneş aya ne verdi ki onu yansıtsın? Ne kadar ışık, o kadar yansıma. Hangi açıda, hangi şekilde? Öyleyse toprak nedir Ünal? Toprak dönüştürendir. Toprak can ve hayat verendir. Toprak her birinizin eti, kemiği, bedeni, içinde bulunan her şeydir. Kendini tanırken beni tanırsın. Beni tanıdıkça kendini tanıyabilirsin. Toprak nedir? Bir gün toprağa gelmeyecek misin? Bir gün kavuşmayacak mıyız? Bir gün benimle buluşmayacak mısın? Öyleyse bugünden bu buluşmanın tadını ve lezzetini alan ol. Bir taraftan da gel benimle anlaş.